Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Önce şunu bir izleyelim yemek sepeti yaparken.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü kopardın, elim ayağım birbirine dolaştı.
Ben gidiyorum ölmeye.
Ben A P'yi seviyorum. Öldüm. C T pikliyor.
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.
C T flash attım.
Ama sikemediler. Al
Şu benim ölüşe bakar mısın Emre abi?
Sebası
Akşam Aklıma geldi bak daha da.
şu an her şeyi yemek istiyorum.
Yazık kafana.
Clio abone olmuş. Aramıza hoş geldin.
Aa gelsenize.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Osman.
Site altı A P kanka. Al suratı.
Düşman gözüktü.
Ananı avradın ha. Öldüm.
Ya bakar mısın?
Senin ta yetmiş yedi sülalenin amına koyayım.
Her şeyi biliyorsun.
Lan şu karşı Yushi Takiwaza Takizawa karşı Rey.
Ya sen geri zekalı mısın?
Ne diyor Osman?
Senin var ya ciğerini söktüm amına koydum malı.
Kanka enter oynuyorum. Sadece agresif mi oynuyorum yoksa yavaş mı rank, rank bir? Oğlum enter oynadım.
Kardeşim sen ne gülüyorsun lan oradan?
Agresif oynar.
Ha?
Adı üstüne enter diyorum. Topik Go abone olmuş, aramıza hoş geldin. Lilibom ikinci eklemiş, yayınlar abi demiş. Sağ ol kardeşim. İkinci eklemiş.
Loh loh loh.
Batu bir test.
Loh loh loh.
Nasıl çekemiyor oğlum?
Loh loh.
Semih.
Ne kanka video? Ne oldu?
Çekilmiyor mu Bino Game'den para kanka?
Abi nasıl çekiliyor biliyor? Dur
Kanka çekiliyor ya. Niye çekilmiyor?
Ne?
Çekiliyor.
Anlatıyorum. Bir dakika.
Ben video izliyorum. Ses kapadım o zaman. Hafta sonu diye gözükmüyordur E F T.
Bekle kapatsan.
Sound muted.
Oğlum ben... Boşluğuma geldi lan. Kafamı çevirdim, yazı yok.
Oğlum ben çok yabancı.
Oğlum ben artık bilekten oynuyorum lan. Daha iyi vuruyorum.
Five minutes later.
Aa ben vurdum sandım.
Bana pik atma.
Neydi bak amına koyayım. <laughs> Şuraya bak. Yamuldu.
Önce korktum mu?
Abi amına koydu.
A pushed. Top mid. Just don't pick.
Pushed.
Ananı
Gel. Baba baba dinle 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 sal bey sal bey sal bey beyaz beyaz mid gel mid gel beş mid beş mid beş mid beş mid dinle beni iki iki A short gel iki A short gel iki A short gel Cypher Omen Cypher Omen. Çekiyorum yemek sepeti kodunu. Çektim. Arda Berk sekiz. Ee, fısıltı veya Discord üzerinden modlara ulaşabilirsin. Ve kodunu yıl bitmeden kullan. Yarın öbür gün direkt kullan. Haberin olsun. Aşağıdaki yemek sepeti linkinden yemek söylemeye bana destek olmayı unutmayın. Daha fazla çekiliş yapabiliriz. Saygılar. Gel, Kerem'e gel, Kerem'e gel, Kerem'e gel. Sağdan bilir, sağdan bilir, Semih sağdan bilir, bak soldan yetiştiriyor.
Berke bir daha söyle.
Tamam kanka, tamam tamam Berke sağ smoke at, Berke sağ smoke at. Karşıya bir tane görüş ok at, ben karşı net diyorum, sağ smoke at, mid agresif alıyoruz, direkleri çıkıyoruz ve sağ pikliyoruz. Berkan sen direkt dash atabilirsin. Ultin yok ama ulti açamazsın. Tamam kanka sen de smoke'ları ben net diyorum. Bir tane arıyoruz, sağ smoke at.
Son dört yüzlüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Cypher A'daydı en son. Görmediyseniz ultide.
Ulan hayırdır oğlum siz amına koyayım. Siz neyin havasındasınız amına koyayım? Manyak mısınız lan siz lan, manyak mısınız?
Pikledi.
Vay amına koyduğumun çocuğuna bak ya.
Aa salak kıramadı.
En arkası.
Really nigga?
Önden girerim. Gel.
Ananı mı koyayım?
Neremden ama.
C T sol.
Fena vurdu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Sağ sağ ve sola. Sağ ve sola. Güzel video ya. Sünnem yapıyorsun bu işi ya. Eline sağlık kardeşim. Ha, şunu izleyelim de.